Amaçsız Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide and Seek oyununu oynayacağız. Hide saklanan oluyor, Seek ee, ebe oluyor. Hemen başlayalım. Ben biraz oynadım oyun nasılmış diye. Şimdi bu ebe burada sayıyor işte. Biz de kaçıyoruz. Botlarla oynuyoruz arkadaşlar. Online olsa iyi olurdu. Allah beni nereden gördü? Hayır. Böyle yakalanınca kurtarabiliyorsun birilerini. Mesela birisini yakalasın bu ebe. Bazıları böyle yerinde duruyor. Gördüğünüz gibi şunlar falan şu köşede saklanıyorlar. Ama ben yerinde durmayacağım. Oynayacağım çünkü biraz eğlenceli olsun diye. Evet bak, help me diyor arkadaşlar. Yani yardım edin demek herhalde. Evet. Spider-Man var önümüzde. Yendik. Basitti bu kadar. Şimdi burada kutu var. Kutulara üç tane seçiyoruz. Şuradan seçtim. Altın falan verdi işte. Bir kere de e, burada arayalım diyeceğim de altın şey geldi. Hemen alalım bu altınları. on üç bin T L'miz oldu. Yukarıda yazıyor arkadaşlar şu. Hemen A O yazan yerin üstünde dokuz, sekiz, yedi saniye. Şu köşelere gideceğim biraz çünkü oralarda çok para var. Bitti. Evet, otuz T L falan topladık işte. Evet, bir kere de böyle arayalım. Ebe olalım yani. Evet, neredesiniz? Şurada birisini yakaladım. Kolaydı. Orada bir tane kişi daha gördüm, yakaladım evet. Çok iyi, yukarı gitti, yakaladım. Biraz şöyle itelim de. Heh. Aşağıdan koşalım derken iki kişi kaldı. Evet. Yukarıda yazıyor, iki kişi kaldı arkadaşlar. Buradan alalım yerinde. Şurada hiç kimse yok. Yakalayamayacağım galiba kişi. Yok, yakalayamadım. Ama olsun. Bir kere daha ben saklanmak istiyorum. Ay, saklanmak istiyorum pardon. Şuradan hop yanlış yere gidelim. Hop buradan. Evet, hemen kaçtım. Bu gördüğünüz gibi burada sadece duranlar var. Ben durmayacağım ama. Başında ayak izi falan geliyor. Hop yakalamadı, göremedi yani. Şu altta durayım. Aha gördü. Oha, hepimizi yakaladı. Hepimizi yakaladı. Bir kere daha saklamak istiyorum. Bence bence saklanan daha iyi oluyor. Daha heyecanlı oluyor. Arayan hiç sevmem zaten saklanma işte aramayı. Şöyle şuradan kaçacağım.
Lan yatmayın yatmayın. Kaçın. Hop, mükemmel kaçtım oradan, yakalayabilirdi beni. Şöyle yapacağım. Şöyle oradan gitmiş gibi yapacağım. Fark etmedi zaten, çok iyi, güzel. Evet, bir saniye kaldı ve yendik. Kolaydı. Next level diyelim, bir kere de arayalım bakalım. Evet, simiyorum. Alarm çaldı, bu ne ya? Evet, şuradan ayak izi gördüm seni. Yani şu e, maviye basınca gördüğünüz gibi arkanızdan ayak izi çıkıyor. Tabi burada ebe olunca hiçbir şey değişmiyor. Ama yani yakaladı, saklanan olunca çok şey değişiyor. Şimdi şuraya doğru birisi gitti, gördüm seni. Üç kişi daha kaldı. Onları da yakalarsam çok iyi olacak. Bu oyunda bir türlü yakalayamıyorum ya. Şunları zor bunlar. Duruyorlar yerinde. Altında birisi var mı? Ayak izleri göremedim. Yakalayamadım. Oyster ve Pediment kalmış. Bir kere daha ben burada aramak istiyorum. Hepsi şuraya kaçtı. Hepsi şuraya kaçtı. Girdim üstten hepsini. Üç kişi burada yakaladım bile. Easy. Şurada be altınları aldı onu. Oo, bu kolaymış be. Ama bir kişiyi yakalayamayacağım sanırım. Üstü falan çıkalım. Şöyle biraz da suda arayalım. Kim kalmış? Oh, hepsini yakalamışım zaten. Ha, buradaymış, yakalamışım. Sudaymış arkadaşlar, yakalamışım. Burada biraz kaçayım bir şöyle. Kaçayım kaçayım. Evet, beni yakalayamadı. Hemen kaçıyorum şuradan. Kaçıyorum. En köşede şu an yine o. Şu kırmızı yerde bakalım arkadaşlar. Şu kırmızı yazan yerde. Hep orada diyecektim, beni kurtarın. Beni kurtar. Yakalayamadı. Bir kere de burada çığıralım. Son elimiz olsun arkadaşlar. Bir kere daha pusalım. Sonra bu son elimiz olsun. Hop, şuradan şöyle seni de yakaladım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet, çok iyiyiz. Şu altını alalım. Gel buraya. Bir kişi daha kaldı. Gel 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 gel. Hızlı hızlı hızlı. Keşke hızlı koşma butonu olsa. Gördüm seni. Gel, yakalayacağım. Yakaladım yakaladım. Yakaladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada hepsi böyle şey yazıyor. Mavi olduğu için hepsini yakaladım. Bir kere de şöyle kaç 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 pusalım. üç, iki, bir. Yakalayayım. Başla, ben en köşeye gideceğim. En köşeye gireyim. Şurada biraz duracağım. Saklanayım. Hayır. Kaçmam lazım.
Gelecek, gördü beni galiba. Gel seni kurtarayım. Şu arkada birisi varmış. Kurtarayım. Kurtardıklarım direkt yakalanıyor nedense bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Oh. Yes. Kazandık. Hadi bir el daha ben burada saklamak istiyorum. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Hide and seek yazarsanız çıkar. Hide N sonra iki boşluk seek. Sek. S E E K. Evet arkadaşlar, yirmi saniye sonra bitiyor. Bunlar burada hep duruyor. Ben de durmayacağım tabii ki de şu an. Hayır, yakalandım. Bir tane daha oynayayım. Bir el daha. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim de ben e, şey yaparken oyun bitmiş, kapıyı açarken. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bugün e, saat dört buçukta beş buçukta tekrar bir video gelecek. Şu an saat bir buçuk. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.